Buse, tebrik ediyorum kardeşim. İstiklal Marşı okunurken bir sana baktım bir de Cahit Hoca'ya. İkiniz de ağlıyordunuz. Neler söyleyeceksin?
Vallahi abi hiç ağlamak istemiyordum aslında maça çıkmadan. Alsam da yenilsem de yensem de almak istemiyordum. Ama tutamadım, böyle boğazım, yani marşımızı dinlerken böyle boğazım düğüm düğüm oldu böyle. Gerçekten çok duygulandım. Çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Çocukluk hayalim şu an ellerimin içinde, avuçlarımın içinde yani. Yani inanılmaz mutluyum. Ee, buradan birkaç kişiye selam söylemeden edemeyeceğim. Sa- Sayın Cumhurbaşkanımla görüştüm demin. Ee, ona çok selamlarımı iletiyorum. Ona bir söz vermiştim Sultanbeyli'de iki bin on üç senesinde. Demiştim ki altın madalya alıp size hediye edeceğim diye. Oradan e, bu altın madalyayı ona armağan ediyorum. Bakanımız bizim her maçımızda yanımızda oldu. Ona çok teşekkür ediyorum. Kulübüm Trabzonspor'a buradan çok selamlarımı iletiyorum. Ve benim buraya kadar gelmemde büyük emeği olan e, benim e, ekibim var. Onlara tek tek isimlerini söyleyerek teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu benim boynumun borcu. Buradan e, partnerlerim olan Bilge Kaan Kanlı'ya, e, ondan sonra her zaman takımın kaptanı olan Şennur Demir'e e, ve öteki partnerim Görkem Karslıoğlu'na e, ve kondisyonerim e, Taner Koçbay ve Ferdi Sakallıoğlu'na e, ve aynı zamanda ülkenin tek kutmanı Ahmet Dede'ye çok teşekkür ederim. Aileme buradan ko-, e, böyle çok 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 selamlar söylüyorum ve rahmetli dedeme bir sözüm vardı. Rahmetli dedem bir sene önce Haziran otuzda vefat etti. Demişti ki ertelenince, kızım ben göremem demişti olimpiyatları ama sen git kazan demişti. Dedeciğim sen görüyorsun şu anda beni. Al sözümü tuttum sana karşı. İnşallah daha da güzel olur.